Merhabalar Menfezciler.
Napoli'nin karşı e, ligde var.
Bugün sizlerle birlikte bu oyunu biliyorsunuzdur.
Bu güzellemde de var yani.
Te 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 birazcık sesi açacağım duymak için.
Ama işte son bir kritik. Burada Galatasaray bence önümüzdeki sezon devam ederse ayrılacak olan bir isim olursa orada için Galatasaray'ın beklediği yirmi artı beş milyon euro mümkündür teklif etmişti.
Hadi.
Yani aynı şekilde yani yirmi beş otuz arası West Ham'ın Karabağ için resmi bir teklif değil ama oyuncu olarak konuşulan görmüştü.
Durun. Herkes dursun. Herkes dursun.
Yine aynı performansı, Barış'ın performansı, bunların hepsini değerlendirebilirsiniz.
Tamamdır.
Kulüpler de onlara göre
Durun.
Ama bu denklemde devam edebilir.
<laughs> Ayağım. Ayağım açık kaldı.
Çünkü
Oh tamamdır.
sezon sonu aynı zamanını da gerçekleştiriyor.
Hop.
Herhangi olabilir mesela burada bir. Yani onun altında da
<laughs> Geldik.
bu sezonda gelecek
Orada düşmek biraz kötü oldu.
bazı maçlarda kaleci. O Galatasaray'a ben öyle düşünüyorum. Ve e, performans anlamında da evet güçteki oyuncu Galatasaray'a katkı sunuyor.
Hop.
Okan Hoca'nın vazgeçmeyeceği bir oyuncu santrafor.
Hiç olacak işte. Aa, dört yüz elli altı numarayım.
Bakıyoruz
Arkadaşlar dört yüz elli altı numarayım.
gerekiyor. İşte yedek oyuncu var.
Neyse koş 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 koş.
Neden alınmıyoruz? Ya da farklı kanat oyunculara neden şans verilmiyor? Salah'ı yani
Ya vurulmadım değil mi? Vurulmadım. <laughs> Hareket ettim zannettim adam. Gitti gözümün önünde gitti.
işte böyle bir duruma yaşıyoruz. Ama e, sezon sonu hem oyuncunun işine yarıyor. Biraz kenarda kalması doğru tercihleri
Tamam. Düşmemek için parmak uçlarımla tutunuyorum şu an. Hayır. Evet tamam. Tamam. Dur. Ora, dur hadi dur. Devam hadi hadi. Devam devam. Bekle bekle bekle. Lan. <laughs> Ya ekran çok güzel bir yerdeyiz de ekran kötü şu an. Hadi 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 bekleme yapma. O küçük lazerler. De. Hangisi doğru lan? Hayır. Kanka sen zıpla. Sen zıpla. Birileri daha gelebilir mi? Ne yapacağız biz burada? Ne yapacağız biz burada?
Hangi Müslüman zıplar? Zıpla. Ücretsiz silah yok.
Lan be.
Tamam.
Niye
Hadi zıpla. Zıpla.
Sevgili
Sen zıpla.
yavrum benim. Kim senle? Prensip.
Vurmadım.
Canım. Mis kokulu yarim benim. Nazeninim, sevgilim. Hıçkırın kendine gel.
Hangisiydi? Tamam.
Sana azap edecek.
Aa.
Derken müptelayım.
Dur dur dur. Kız gitti kız. <laughs> Eğlenmedi. Şuradaki kız eğlenmedi.
Ulan daha donunu bağlamasını öğrenmeden aşık mı oldun yoksa?
Zikovi. Ya.
Yüreğim yanıyor.
<laughs> Eğlenmemek için zor duruyorum şu an.
Kimseyi manav dükkanı mübarek.
Uf. Burası zor biraz.
Aç babama meseleyi, evlendirsin seni.
Uf, tamamdır.
Ondan sonra evlen.
Burada şuraya.
Cidden giden sargılatan tek doktor.
Yok.
Sen
Of of.
Tek çaresi var. Çivi çiviyi söker. Bu gece el ayak sonra seni anlayacağın evine götüreceğim.
Ya
Bir pantili pimpon tamam. Pantili pimpon ne demek?
neden en aşağı attı beni?
Şimdi çabuk.
<laughs> Hadi. Hop.
Sabah şerifler hayır.
Beni vurun lütfen, beni vurur musunuz ya? Zaten geldik buraya. Vur.
Sen pek seversin oğlum.
Hadi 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 hadi, Robux'um yok.
Almam babacığım.
Sen de yolla oğlum.
Hızlı gideceğim.
Etrafa
Sinirim çok bozuldu.
Dünya kötü oğlum.
Aa, kız gitti, aşağıdaki kız gitti.
Yürüdü.
Yürüdü efendim.
Edep, ahlak hak getire. Şeytana gidersin.
Speedrun yapıyormuş gibi.
Giderim efendim.
Da.
Girmem muhterem pedere.
Uf.
Elden kaleme, kalem.
Şimdi da. Şu an tamam, devam et devam et.
Önüme dahi bakmadan giderim.
Yo, o kadarı da bakmazsan düşersin oğlum.
Hayır hayır.
Düşerim efendim.
E, o zaman ne yapacaksın?
Ne yapacağım?
Uf, iki kişi gitti gözümün önünde.
Önüme bakmayacağım efendim.
Oğlum çıldırtma beni. Önüne bakacaksın.
Koş.
Peki bakacağım efendim.
Ha, evladım.
Ha, koş koş koş. Durdum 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 durdum.
Ki
Vuramazsın.
içki gibi şeyleri ağzına koymayasın.
Hmm.
Koyuyorum efendim.
Hadi şimdi otur kahvaltını et.
Evet geçtim. Geçtik.
Pasta kardeşin adam oldu da
Sıkıntı yok şu an. Hadi yeşil ışık, yeşil ışık ver, yeşil ışık ver.
evin anahtarını vereli iki oldu.
Uf.
Hala bir kiracı bulamadın.
Gözüm tutmadı gelenlere.
Speedrun yapıyormuş gibi.
Ehli namus kiracılar gerek. Böyle kullanırsan benim de bu işte iki mecidiye tellallığım var.
Da. Da. Green light. Hop. Palatadır. Bir, iki, üç, bir, bir, bir. <laughs> Oh, unuttum, bir anda hareket edecek. Hadi. Aa, hayır, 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 hayır.
Oy devrildi.
Çok canım gitti ya.
Adem'e gönderdi, gözü hala köşkte.
Çok canım gitti. İnşallah bir daha lazer değil.
Şu elektriğimi ver.
Hadi, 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 hadi.
Her türlü ahlaksızlık, namussuzluk.
Hadi, heh, tamamdır.
Hadi oyunuza bakalım gidelim.
Hayır ya. Vurun beni. Bakın hareket ediyorum. Kaçacağım lan. Kaçacağım. Vurun, vurulmayacağım lan. Evet.
Benim Hakkı.
Ya orada düşmek istemiyorum ya. Bir dakika ne? Ben frontman'im. Beni nasıl vurmayı düşünüyorsunuz? Of. Vurulmadım ki, vurulmadım ki, vurulmadım ki, vurulmadım ki. Bana o ihanet ver. Onu o söylesin. Sen daha kötü söylüyorsun. O daha iyi. Çok az duyuyor. Simida. Lazer ayağın değecek. Hareket etsem vurulacağım. Hareket etmesem lazerle vurulacağım. Her türlü ölecektim. Hatta o kadar zıplamamışım. Simida. Yaptık.
Bir arkadaşım mahkum olmuş. İlk defa vampir için bana geliyor.
G P S Simida. <laughs> Neden çok ne diyeceğimi unut. Hadi hadi dön dönün dön arkanı. Hoca arkasını dönmüştür, patlar. Yakalanmayayım, yakalanmayayım. Mida. Hop. Ya hayır, neden? Sebebi ne ya? Sebebi ne? Düştüm ya. Ben bir de oraya gidip geleceğim arkadaşlar. Geldik.
Ne olur bana dokunmayın. İnanın benim kalbim başkasına ait.
Durduk.
Ben daha ben muhasebe
Uf. Hadi bakalım, devam ki devam ki hadi. Bekleme yapmayacağım, kusura bakmayacaksın. Geldim. Buraya kadar geldik. İyi ilerledik. Ama biraz daha hızlı gitmemiz lazım. Hadi. Tamam. Ve bir daha. Durduk durduk. Hareket etmiyoruz. Hadi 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 lütfen. Aa, hayır. Ne? <laughs> Gideceğim bir daha oraya gideceğim. Geldim ama kırmızı ışıkta şu an. Hadi. Neden ekran sarsılıyor? Çevirecektim yanlışlıkla ekranı. Aa, çok sakin. Sa ekran titreme bak. Lazere de değeceğim. Lava mı lazer mi neyse artık. O değeceğim. Burada dur, neden? Çok hızlı değil mi? Oh. Hadi.
on beş dakika geçerli flash indirimler her an karşına çıkabilir. Acele et. Enfes lezzetlerde flash.
Burada bekleyeceğim. Neden? Zamana ihtiyacım var bunun için, bu ip için.
Bütün evlere hazırlar sunan EVA konsepti çok özel fiyatlarla Monte
Uf. Hadi hadi hadi.
Küçük evini kocaman bir mutluluğa dönüştür.
Ya ne ya ya bıktım ama neden ölürsün yani, bir insan neden böyle bir şey koyar? Geri şimdi oraya gideceğim ve bitireceğim ya. O kadar yatakların oraya geldim ve öldüm. Ay düştüm. Vurun beni lütfen, vurun. Of. Ne yapacağız ya? Speedrun yapacağım lan şimdi. Ölürsem bir daha speedrun yapacağım veya aşağı düşersem. Ama süre tutamam şu an. Ucuz yırttık. Hadi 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 hadi. Yatakların oraya gidip geleceğim. Buraya kadar geldim. Şimdi de lazerlerde ölmem inşallah.
Durdum. Haydi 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 haydi.
Maşallah. Maşallah. Ne güzel şey.
Çok hızlı. Elim lazere değecek. Değecek. Değil mi? Hadi yeşil ışık.
Hanedan terbiyesi efendim.
Oh aşağı.
Nereden çıkma?
Dur, atlayamayacağım. Sakince bekliyoruz. Çok sakinim. Ben çok sakin. Yeşil ışık.
Bu mu? Şey, Seyyan kızım.
Durduk. Dur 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 dur.
Şey, şaka ettim beyefendi.
Dur geçtim tamam.
Büyük anneler. Niye
Durun. Dur, herkes dursun, ben daha önce bu oyunları oynadım. Daha önce bu oyunları izledim ben.
Sizi bir yerden görün.
Ya, hayır ya, vurun beni. Vurun. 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 Direkt böyle gideceğim. Bakma lan tipsiz. Hiç de tipin yokmuş. Ben hilekar değilim. Herkes beni hilekar zannediyor. Çok üzüldüm.
Ne demek? Sizde de kebap, bunlarda yok.
Şimdi ne yapacaksınız? Ben böyle geçiyorum.
Hemşire. Ben varken mahallemizde erkek kuş bile uçurtamazlar.
Bitmedi mi? Ya
Doğru bak.
tipsiz. Tipsiz.
De sağ olun.
O merdiven ne?
Bize müsaade efendim. Sizler
Bak yapabilir miyim? Robux'um yok ki o. Bak. Zıplıyorum lan. Öldürün beni. Öldürün. Şimdi speedrun yapıyorum ama sa saniyesiz. Evet, speedrun'a başlayamadık. Direkt direkt. Let's go.
Bana da kan eder. Onu tanıyor musun abla? Nasıl tanımam? Okulun da
Ah!
Büyük bir konağa
Hayır lazer.
adamın bitti nigar oldu.
Oha canım azalmıyor.
Gitti. İsmini Nigar Hanım diye koydum. Saçlarını da büyük hanım dediğinden kazıdım. Kafama kırmızı gelinler. Koskoca konakta her şeyin tek suçlusu
Hadi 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 hadi.
Küçük bey yani.
Ah ya. Ya.
Dilenci.
Süt taştı, bardak kırıldı, yemek ekşidi.
Abi bir şey olmuyormuş.
Tren geldi. Küçük hanımdan elini eline
Let's go.
Beyden.
Hadi. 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 Evet, düştün bu kadarı. Of. Gülme komşuna gelir başına.
Sesini gelmedi.
Öldüremezsin çünkü ben çizginin arkasındayım. Öf, bu da her şeyi biliyor ya.
Gelmez olsaydı.
İyi, hadi let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. <laughs> Zıpladım. <coughs> Hadi, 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 hadi. Boş yere beklemeyeceğim hadi. Evet, durduk. Green light. Üste çıkabildik. Ama daha da üste çıkmamız lazım bizim şimdi.
Duyulunca bir hafta
Hadi, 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 hadi.
Salonda
Hadi zıpladı bizim.
Komşu oldu Ayşe Hanım
<laughs> Cam lütfen kırılma. Doğru yer ama lütfen ağırlığımı taşı. Lütfen, lütfen, hadi, hadi, hadi. Zınk.
Annemi alın.
Devam, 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 devam. Uhu. Ee, durun, durun lütfen durun. Yastıklarını, yataklarının oraya gidip geleceğim. Lazerlerdeyim. Uf. Derin nefes. Yürüyüp gider misin benim? Benim canım daha önemli, anlıyor musun? Ya hilekar. Aslında hilelik bir şey yapmadı. Ama şuradan da zıplayamayacağım. Rop. Oha, dalgona şekerleri var aşağıda. Oraya kadar gidebilir miyim? Gidemem bence ama. <laughs> Zıpladım. Hayır ya, hayır, vurma beni, vurma lütfen. Durdum. Tamam durdum, vuramazsın, vuramaz ki. Aa. Ya hareket etmiyordu. O da olunca vurdu. Ya ama ama dönmüyordu. Hile var ya. Neyse.
İntihar ediyorum. Hadi vur lan sıkıyorsa. Kaçacağım.
Nasıl defolu belki var.
Aklımda daha güzel bir şey.
Kim varsa
Of. Kaçamadık arkadaşlar. Buradan kaçamadık. Bugünlük bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize bay bay. Kendinize iyi bakın bir de.